Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sevgili Başaklar, bakalım gün gün tarot açılımınızda sizleri neler bekliyor? Aşk, iş, maddiyat, artık hangi konu ile alakalı dilekleriniz, arzunuz, muradınız var ise sizler de enerjinizi gönderin arkadaşlar. Bakalım gün gün tarot açılımınızda pazartesiden pazara kadar sizleri neler bekliyor? Maddiyat, kariyer, iş, aşk. Sevgili Başak Burçlarını. Pazartesi günü Başak Burcu erkeği, kalbiniz boş ise etrafınızda bir bayan var. Bu bayandan çok ama çok fazla etkilenebilirsiniz. Hatta bu kişiye aniden bir aşk duygusu besleyebilirsiniz. Veyahut da hali hazırda bir kişi vardır aklınızda. Bu kişiye acaba ilanı aşk yapsam, bir teklif yapsam kabul eder mi gibi gibi düşünebilirsiniz. Yani ulaşılmaz gördüğünüz bir azize var etrafınızda sevgili Başak Burcu erkekleri. Bir bayan var. Bu bayanı o kadar çok <clears throat> pardon. <coughs> Bu bayanı o kadar çok seviyorsunuz, o kadar çok arzuluyorsunuz ki ama kendinize gerçekten duygularınıza hakim olamıyorsunuz, kendinize söz geçiremiyorsunuz. Her an açılabilirsiniz. Reddedilme korkusu yaşıyorsunuz lakin arkadaşlar. Ne olursa olsun bu kişiye bir cesarete gelip pazartesi günü açılabilirsiniz. Reddedilseniz dahi sanki unutamayacaksınız. Sırılsıklam aşık olmuşsunuz gibi görünüyor. Başak Burcu hanımefendisi de etrafınızda bir kişi var. Bu kişi size açıldı açılacak ama aynı şekilde reddedilme korkusu içini sarmış olabilir. Veyahut da arkadaşlar daha önceden size açılmış ama reddedilmiş birisi vardır. Bu kişi saplantılı bir şekilde peşinizde dolanıyor, dolanıyor ve kendisini size kabul ettirmeye çalışıyor diyebilirim. Sizi arzulayan birisi var ama siz bu kişiye fırsat vermiyorsunuz. Sizin aklınızı, kalbinizi, beyninizi çelmek için o gün içerisinde uğraşlarda bulunabilir. Bilgin ve becerili bir karakterde olduğunuz için olumsuz gibi görünen bir takım konuların üstünden şahane bir şekilde geleceksiniz. Zenginlik sizinle arkadaşlar. Gerçekten zenginlik sizinle diyebilirim. Bakın burada diyor ki bolluk, bereket ve zenginlik sevgili Başak Burçlarıyla beraber olacak. İlla ki o gün içerisinde çok büyük bir fırsat yakalamayacaksınız ama maddi olarak güzel bir haber alabilirsiniz. Ya da ne bileyim elinize bir parçada olsa bir Maddi gelir geçebilir. Birazcık asi yapınız ön planda olacak arkadaşlar. Asabi olabilirsiniz. Bazı konulara asi olabilirsiniz. Salı günü içerisinde keskin kararlar, net tavırlar içerisinde olacaksınız. Size bir haber gelebilir. Bu haberle alakalı kararsızlık yaşamayacaksınız. Net ve kılıç kadar keskin olacaksınız. Böyle sanki bir kişi sizinle barış teklifi yapabilir, zeytin dalı uzatabilir size. Bu kişiyle barışabilirsiniz. Kalben sevdiğiniz kişi olur, dost, kadim bir dostunuz olur, akrabalarınız, arkadaşlarınız ya da eski bir aşığınız. Bu kişiyle sanki salı günü içerisinde bir barış sağlanacak, bir sulh ortamı sağlanacak. Kendinizle alakalı değişim dönüşümler, <clears throat> bir takım değişim dönüşümler söz konusu olabilir. Çarşamba günü etrafınızda sizi tedirgin eden bir konu var, olay var, problem ve sorunlar var. Siz bunun farkında olacaksınız. Bir takım gizli düşmanlarınız var. Bu gizli düşmanlarınızın o kadar çok farkındasınız ki bu yüzden zaten size zarar veremeyecekler. Tehlikeli ortamları sezeceksiniz. Altıncı hissiniz kuvvetli olacak. Bir kız çocuğu haberi alabilirsiniz. Ayrıyeten bir takım sırlar olabilir. Bu sırlar ortaya çıkabilir ama çıkarıp çıkarmamak sizin elinizde. Sanki bir takım sırları vakıf olacaksınız. Bu sırları saklamakta zorlanabilirsiniz ama anlayışlı olacaksınız. Anlayışınız tavan yapmış durumda olacak. Perşembe günü içerisinde mahkemelik bir olay, adli bir olay ya da sürümcede kalan onaylanmasını bekleyen bir işiniz var ise onaylandığına şahit olabilirsiniz. Ya da bir iş başvurunuz vardır, bir evrakınız vardır, tamamlanmasını beklediğiniz o konular ile alakalı da lehinize sonuçlanabilir. Kalbinizdeki kişi, nişanlınız, sözlünüz, eşiniz, aşkınız ya da kalben, aklen her kimi seviyor iseniz, her kimi düşünüyor iseniz, o kişi beni seviyor mu diye düşünüyor iseniz arkadaşlar, gerçekten sizi seviyor. Bu kişiyle aşkınız ilelebet sonsuz diyebilirim. Sonsuzluk işareti geldi. Kalbi boş olanlara da o gün içerisinde yıldırım aşkına tutulabilirler. Bu kişiyle ilelebet bir yolda ilerleyebilirsiniz diyor. Güzel bir kaynak yakalayacaksınız. Cuma günü maddi olarak güzel bir kaynak sizi bekliyor. Cuma günü içerisinde de parayı elinizde tutuyorsunuz arkadaşlar. Oğlak, Boğa ve Başak Burcu bir kişisinden güzel bir yardım, destek alabilirsiniz. Maddi sıkıntılarınızda artık olumlamalar sizi bekliyor diyebilirim. Ruhunuzu dinlendirmek için meditasyonlar yapabilirsiniz. Ruhen bir şifalanma söz konusu. Ayrı olduğunuz, küs olduğunuz kişiler ile küslük bana göre değil, kopuşukluk bana göre değil, ben birlik ve bütünlük istiyorum diyebilirsiniz arkadaşlar. Her ne olursa olsun cumartesi günü zafer benim diyorsunuz. Bakın, Burada atın üzerine binmiş ilerliyorsunuz arkadaşlar. Bu zafer kartıdır. Size hangi konuda ne bileyim başarılı olamazsın, yapma, etme, eyleme, bu iş sana göre değil, işte yapamazsın, edemezsin gibi gibi söylemlerde bulunanları yanıltacaksınız. İş yerinizde ya da uğraştığınız iş her ne ile alakalı ise gerçekten zafer sizin, başarı sizin. Bir konu olacak, bir olay olacak. Bu konuda o kadar çok başarınızı göstereceksiniz ki etrafınızdaki kişilere, etrafınızdaki kişiler tarafından takdir toplayacaksınız diyebilirim. İş yerinizde rakipleriniz olabilir. Bu rakiplerinizi yenilgiye uğratacaksınız veyahut da sevgili Başak Burçları uğraştığınız iş ile alakalı çevrenizde bir takım rakipleriniz olabilir. Bu rakiplerinizi gerçekten yenilgiye uğratacaksınız. Sizin düşmenizi bekleyen, isteyen insanlara inat, yıkılmadım, dimdik ayaktayım diyeceksiniz. Her sorunu çözebilecek kabiliyet sizde var. İnsanların başarılı olamayacaksınız diye gördükleri işler her ne ile alakalı ise o işlerde başarılı olacak kabiliyet, güç, meziyet sizde var diyebilirim. Bir konuda o kadar çok başarılı olacaksınız ki insanlar küçük dillerini ısıracaklar gibi görünüyor. İç dışlarından bir takım kişiler sizi takdir edecek, bir takım kişiler dışlarından sizi takdir etmeseler bile iç sesleri vay canına nasıl da başarılı oldu diyecekler. Gerçekten takdire şayan bir durum söz konusu olacak. Bir an sessizlik içerisinde olacaksınız. Böyle hiç kimsenin etlisine sütlüsüne karışmayacaksınız. Sessizlik enerjisi içerisinde olacak biri var aranızdan. Yeni bir atılım yapabilirsiniz. Yeni vizyon, yeni işte sorumluluk, yeni görevler veyahut da aklınıza güzel bir fikir gelebilir. Maddi anlamda daha ne yapabilirim, nasıl bir yenilik yapabilirim diye düşünen bir kişi var. Güzel bir atılım yapacak. Pazar günü eş, dost, akraba ile parasal yönde konuşmalar olabilir. Mal, mülk, miras konuları ile alakalı konuşmalarınız var gibi görünüyor. Umulmadık bir yerden de mutlu olacağınız bir haber gelebilir. Ruhen, psikolojik olarak ya da maddi sizi mutlu edecek, sevineceğiniz bir durum söz konusu sevgili Başaklar. Ayrıyeten içinizden biriniz de kendisini çölde kalmış gibi yalnız, tek başına hissedebilir diyor. Her ne olursa olsun ama bakın bir aslan kadar güçlüsünüz arkadaşlar. Güç, kuvvet, kudret bende diyorsunuz. Sanki yeniden dünyaya gelmiş gibi, yeniden doğmuş gibiyim diyen birisi var aranızdan. Bakalım melek kartlarımız sevgili Başak Burçları ile ilgili neler söyleyecek?
Bize vermek istedikleri mesaj ne imiş? Halloldu diyor. Bu olayı düzeldi bil. İlahi planda her şey olması gerektiği gibi gelişiyor. Bu durumdaki hayrı göreceksin diyor. Hangi konu ile alakalı düşünceleriniz var ise halloldu bil diyor. Güvendesin. Sen ve tüm sevdiklerin tamamıyla güvendesiniz. Şimdi ve her zaman diyor. Eğer ki ne bileyim bir takım sorunlarınız, sıkıntılarınız ve tehditkar durumlar var ise güvendesin diyen bir kart geldi. Işığa git diyor arkadaşlar. Karanlığı bırak. Düşüncelerinle, konuşmalarınla ışığı yarat. Kabusunu değil diyor. Yani ışığa doğru yönel, olumsuz düşüncelerden arın diyen bir kart geldi. Bakalım kalben sevdiğiniz kişi, aklınızdaki kişi sizinle ilgili neler düşünüyor ya da aranızda neler olup bitiyor dediğimizde kupa onlusu geldi. Bir takım sorunlarınız, sıkıntılarınız olabilir. Ama arkadaşlar ne kadar sıkıntılarınız, sorunlarınız var ise harikulade de bir sevinç yaşayacaksınız. Güzel bir mutluluk sizi bekliyor. Hatta bu kişi ile evlilik sizi bekliyor arkadaşlar. Bir takım sorunlarınız var, sıkıntılarınız var. Bakın aslında o kişi size değer veriyor. O kişiden size bir haber gelecek. Aklınızdaki ve kalbinizdeki kişiden size bir haber gelecek. Gerçekten siz o kişi için değerlisiniz. Lakin onun kendisiyle ilgili başa çıkamadığı bir takım sorunları, sıkıntıları olabilir. Şu an bazı dertleri var sanki. Bu dertlerini çözdüğünde, hal yoluna koyduğunda size gelecek. Hatta bir evlilik teklifi ile gelecek diyebilirim. Burada da diyor ki arkadaşlar, aklınızdaki kişi kendisini köşeye sıkışmış gibi, kapana kıstırılmış gibi hissedebilir. Gerek sizin tarafınızdan size bir takım yanlışları olabilir, size bir takım hataları olabilir. Bu yüzden sen beni köşeye sıkıştırdın, sen beni gerçekten bir takım konularda işte artık yalan mı söyledi ya da ne oldu ne bittiyse köşeye sıkıştırdın, kıskıvrak yakaladın, bağladın diyor. Ama Başak Burcu bayanıysanız aklınızdaki erkek gerçekten doğru, dürüst, karakterli bir insan diyebilirim arkadaşlar. Her konuda sizin arkanızda durabilecek bir kişilikte ve karakterde. Başak Burcu erkeklerinin de kalbindeki kişiyle arasında eğer ufak tefek takışmalar söz konusu ise aralarını bulacak ya da ne bileyim sizin ilişkinizi onaylayan, onun hayatında esmer tenli ve kumral bir erkek olabilir. Bu kişiden büyük bir destek görebilirsiniz sorunların ve sıkıntıların çözümüyle ilgili. Ondan sonra da güzel, sevinçli bir haber alacaksınız. Hatta söz, nişan gibi durumlarda söz konusu olabilir diyor. Bakalım kalbinizdeki kişi başka sizinle ilgili neler söylüyor.
Duygu ve düşünceleri neler imiş? Seni çok özlüyorum diyor arkadaşlar. Ayrı olabilirsiniz ya da bu aralar birazcık soğukluk girmiş olabilir aranıza, limone olabilirsiniz. Lakin kalbinizdeki kişi gerçekten sizi çok ama çok özlemiş, özlem çekiyor şu an, hasret çekiyor diyebilirim. Seni unutamadım, unutamıyorum diyor. Demek ki böyle unutmaya çalıştığı ya da bilerek araya mesafe koymuş olabilir. Bile isteye sizden kendini geri çekmiş olabilir. İlişkinin gidişatını beğenmemiş olabilir ya da nereye gidiyoruz, bu ilişki nereye gidiyor, nereye varacak gibi gibi düşünceler içerisine girmiş gibi görünüyor aranızdan birinizin aklındaki kişi. Bu yüzden araya bile isteye <clears throat> bir set çekmiş olabilir ama şu an yani seni unutamadım ve unutamıyorum diyor. Ne yapacağını bilemeyen, nasıl davranacağını kestiremeyen bir aklınızdaki kişi var. Bakalım başka ne gelecek? Aralardan çekelim. Hep aynı kartlar gelmesin. Seninle ciddi adımlar atmak istiyorum diyor. Baysınız ya da bayansınız, aklınızdaki kişi ben seninle artık ciddi bir adım atmak istiyorum. Ciddi bir yolda ilerlemek istiyorum diyor. Yani belki bile isteye seninle arama set çekmiş olabilirim. Bu ilişkinin gidişatında olumlamalar görmediğim için araya mesafeyi ben koymuş olabilirim. Her ne olursa olsun diyor. Şu an seni o kadar çok özledim ki ne kalbime söz geçirebiliyorum ne gönlüme söz geçirebiliyorum diyor. Seni unutabilirim zannettim ama unutamadım. Artık şu an seninle ilgili ciddi ilişki düşünüyorum diyor zaten aranızdan birinin aklınızdaki kişi. Zaten İskambil kartlarınızda da nişan ya da evlilik var. O kişiden size bir haber de görünüyor. Haftanın genel açılımında ise pazartesi günü zenginlik, aşk hayatınızda ilanı aşk olabilir ya da saplantılı bir aşık olabilir. Aranızdan biri de olabilir, size de duyulabilir. Salı günü barış sizinle olacak. Küslükler bitebilir, barış söz konusu olabilir. Kılıç kadar keskin kararlar içerisine girebilirsiniz. Çarşamba günü hayal kırıklıkları, düşmanlıklar, gizli düşmanlar, bunların farkına varabilirsiniz. Perşembe günü gene böyle nasıl diyeyim, lehinize dönecek bir takım olaylar söz konusu olacak. Cuma günü maddi anlamda güzel fırsat yakalayacaksınız. Cumartesi zaten zafer benim diyorsunuz. Zafere doğru böyle koşar adımlarla gidiyorum. Pazar günü de maddi manevi konular gündemde olabilir. Evet arkadaşlar, beni dinlediğiniz için çok teşekkürler. Kanalıma abone olmayanlar abone ol tuşuna basarsa harika olur. Beğeni tuşuna basarsanız süper olur. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bay bay.